Yine başka ev, toprak ev. Bak burayı yıkılmış, kimse yok. Burada bir, bir kişi yaşıyor. Anne oğul yaşıyor. Eski köy evler. İşte durum böyle. Şimdi bir ev daha göstereceğim. Bu da aynı şekil. Burada ne, ne günler geçti, ne yoklukla geçti. İşte anlatılmayacak köy ev, eski tarihi evler, toprak evimiz. Burası da ayrı farklı bir ev. İşte hep akrabamız olur bu evle gösterdiğim akraba hep öldü. Ölenlere Allah rahmet, mekanları cennet olsun. Kalanlara sağlık ömür versin. İşte rahmetli evi vardı. Bura amcamın oğlunun evi olur. Bu şekil böyle köy hayatı. Ne yapalım? Bir şey var. Bilmem söylesem mi, bilmem söylemesem bir var, parça var. Şu evin haline. Ondan bundan on beş sene önce, yirmi sene önce burada insanlar vardı. Şimdi hiçbir tane kalmadı.